Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Azıcık, sıcacık şey sokağa gösteriyorum. Şaka şaka. Bilmiyorum ne yapacağımızı. Babayla soruyorum şöyle. Tak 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 kapıda kim var? Tak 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 kapıda kim var? Tamam. Bakın. Orası ne? Orası ne?
Ama ne biliyor musun?
Orası ha cami var orada. Şurada bizim çiçeklerimiz var. Bahçemiz.
Geleyim gideyim de şu arabayı ne yapalım?
Aşağı ev var. Yukarı ev var.
Yıksa bir şey mi? Neyse bahçemden araba
Şurası en sevdiğim arkadaşım var. Arif dedem. Sude ablamlar var. Buraları biz boyamadık. Buralarda her gün şarkı açıyor. Şurada ağaç var. Şu şurada üstte böyle şey var. Ben nenemin evine gidip geliyorum. Şurada. Evi de. Bu şurada bizim araba. Şurası da orada gene cami var. Burası da trafik lambası. Burada şey var, burada var. Burada da nenemin evi. Şuradan uzaktan göstereyim. Tellerden görüyorsunuz. Ve evi böyle. Ve bu arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bu kısa oldu ama bir şey olmaz. Bay bay.